Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. üç dört beş yayınlarının T Y T altılı denemesinin, T Y T matematik denemesinin dördüncü denemesiyle beraberiz. Şimdi dördüncü denememizde biliyorsunuz ki geometri soruları otuz birinci sorudan başlıyor ve otuz birinci soruyla sorularımızı çözmeye başlayalım. Önce sorumuzu bir okuyalım. Ne diyor? Aşağıda birinci şekilde her bir parçası eş. Burası önemli. Eş uzunluktaki kalınlığı önemsiz katlanabilir metre ikinci şekildeki gibi açıldığında A B eşittir E F paralelliği oluyor. Yani bir nevi doğruda açılar sorusuna dönüşüyor. Şimdi buradaki eş kelimesi önemli. Önce eş kelimesi dediği için bunların birbirine eşit olduğunu şöyle ekleyebiliriz. Peki ikizkenarlığı gördüm. A D C üçgeninde kırk derece, şurası da kırk derece. Taban açıları birbirine eşit. Devamında şurada da bir ikizkenarlık var ve on beş dereceyi yazabilirim. Peki ister sağa bakan açıların toplamı sola bakan açılardan yapın. İsterseniz hani bunu bir M harfine benzetin. Ben öyle yapacağım. M harfine benzeteceğim. Şunları uzatarak bir M harfi neden oluşturmayalım ki? Şimdi şöyle düşünürseniz mesela şuradan başlayalım. kırk ile kırkı topladım. İki iç açının toplamı bir dış açıdan seksen. Aynı şekilde on beş ile on beşi topladım. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşittir otuz. Sonra şimdi M harfi, M harfini gösterelim. Şöyle paralellikler şunlar olsun. Tamam mı? Paralellikler bunlar ise tam şurada böyle sizin de net göreceğiniz şekilde bir M harfi oluşturdum. M harfi ne diyordu arkadaşlar? Sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşitti. E ben şurayı bulabilir miyim? Bakın şuradan seksen, otuz, yüz on. O zaman şuraya yetmiş derece kaldı. Peki şuradan başlayalım. yetmiş derece eşittir. Sağa doğru bir kırk beşiniz var, bir de alfanız var. O zaman kırk beş artı alfa yetmiş derece ise alfa buradan ne gelir? yirmi beş derece gelir diyebiliriz. Şıklarda var mı? Var. Evet. Cevabımız C seçeneğidir. otuz birinci sorumuz bu şekildeydi. Dediğim gibi arkadaşlar sağa bakan şu sadece metreleri kullanarak da sağa sol yapabilirsiniz. Size kalmış. Ama en kısa en net şekilde buradan görebiliyoruz. Tabii ki daha farklı çözümler de olabilir. Geçtik otuz ikinci sorumuza. Şimdi otuz ikinci sorumuz için aşağıda bir, birinci şekilde A B C D karesi biçimde pencereli pencere çerçevesi gösterilmiştir. Tamam. Bu çerçeve bir usta tarafından sökülürken D noktası sabit ve C üssü noktası zeminde duracak biçimde ikinci şekildeki gibi görünüşüyor, oluşuyor. C üssü burası, D noktası sabit. Tamam. Bir paralellik mevcut. A B paralel K C üssü. A B paralel K C üssü. E, A B paralelse şuradaki D noktasının doğrusallığı da paraleldir. Yani şundan bahsediyorum. Kırmızı, şu kırmızı doğruya paralel. Kare olduğu için A B de kırmızıya paralel. Evet, şimdi şöyle bir şey yapalım. Burada bir Z harfimiz oluştu. Yani yirmi derece iç ters açıdan buraya yirmiyi yazabilirim. Peki Çerçeve, yani pencerenin çerçevesi doksan derece. doksan olması için buraya ne yazarız? yetmiş derece. Bir daha doksan yapacağız. Çünkü bu da A B C'de bir kare olduğu için yirmiyi buraya taşıdık. Peki buraya dikkat arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra önceliğimiz nedir? Sonuçta A D kenarı hareket ettiği için A D kenarına iki çizgi dersem A üssü D kenarı da iki çizgi olur. Bu sayede ikizkenarlık yakalarız. Tepe açısı yirmi derece olan ikizkenar üçgende, bakın tepe açısı yirmi derece olan ikizkenar üçgende ne yapıyoruz? yüz seksen eksi yirmi bölü iki yapıyoruz. yüz altmışı ikiye böldüm seksen derece. Tabanlar seksen derece, seksen derece. Peki A açısı doksan derece olacaktı. X artı seksen derece doksan derece ise X buradan ne gelir? on derece gelir diyebiliriz. Şıklara bakalım. Evet, cevabımız B seçeneğidir. otuz ikinci sorumuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Geçiyoruz otuz üçüncü sorumuza. Şöyle yaklaştırdım. otuz üçüncü sorumuzda önce sorumuzu okuyalım. Uzun paragraf Türkçe sorusu gibi bir soru ama kolay olduğunu düşünüyorum. Akdeniz'de tatbikat yapan A ve B gemilerine limanda bulunan bir gemi uydu takip programı ile rehberlik yapmaktadır. A ve B nokta, A ve B gemilerini ekranda X ve Y şeklinde iki nokta ile gösteren uydu, uydu takip programı A gemisinin batı yönünde dokuz deniz mili, bak şunlar önemli. Hatta bunları şöyle yapalım. A gemisinin batı yönünde dokuz deniz mili, ardından güney yönünde yedi deniz mili, bakın güney yönünde yol alması halinde Z noktasına varacağım, varacağını, B gemisinin de kuzey yönünde üç deniz mili, ardından doğu yönünde on beş deniz mili yol alması halinde Z noktasına, yani ikisi de Z noktasına varıyormuş. Buna göre uydu takip programında A ve B gemileri arasındaki uzaklık kaç deniz milidir? Şimdi genelde sorularda şöyle bir şey olur. Şöyle bir ok işareti verirler. Yukarısı kuzey, aşağısı nedir arkadaşlar? Güney. Bir de sağ solumuz var. Sol taraf doğu, sağ taraf batı. Ters yazdım. Dur, onu düzeltelim. Sol taraf batı, sağ taraf doğu. Evet. Şimdi bunları yazdıktan sonra şimdi adam bize ne demiş? A ve B demiş. O zaman A noktası şurada olsun. Tamam mı? A noktası ne yapmıştı? A noktası neredeydi? Ha, batı yönünde dokuz deniz mili. Batı yönünde dokuz deniz mili gitsin. Sonra güney yönünde yedi deniz mili. Güney yönünde yedi deniz mili gitsin. Sonra burada bir Z noktası varmış değil mi? B noktası da kuzey yönünde üç deniz mili. Bakın kuzey yönünde üç deniz mili. Ardından doğu yönünde on beş deniz mili. Şimdi şuradan bir yerden getirsek B'yi. Mesela B de şurada bir yerde olsun. Neydi? Kuzey yönünde üç deniz mili. Kuzey yönünde üç deniz milini getirdim. Sonra on beş mil de neymiş? Doğu yönünde. O zaman şuraya doğru on beş mil götürebilirim. Bu sayede yine o da Z noktasına geleceği için B'yi ben burada aldım. Yani bir nevi şey de yapabilirsiniz. A ve B'yi sabitlersiniz. Sonuçta ortada bir Z geleceğini biliyorsunuz. Ona göre de hareket edebilirsiniz.
Her neyse bunları yazdık. Bizden ne istiyor? A ve B gemilerinin arasındaki uzaklığı istiyor. O zaman arkadaşlar A ve B'yi birleştirdik. E bu bir sizin tanıdığınız bir soru. Bunu dik üçgen haline getiriyorduk. Niye? Çünkü burada en kısa mesafe soruları yapılıyordu genelde. Peki şunu aşağı doğru indirsem dokuzu indirdim aşağı, on beşi de indirdim. Peki şunu da devam ettirdim. üçü karşıya götürdüm. yediyi de buraya getirdim. Peki bu bir dik üçgen olduğu için şurada neyiniz var? on var. Burada ne var? yirmi dört var. Peki arkadaşlar bu tanıdık bir üçgen değil mi? Her ne kadar direkt fark etmesek de her ikisini ikiye böldüğümde onu ikiye böldüm beş. yirmi dördü ikiye böldüm on iki. beş, on iki, on üç. Fakat iki ile çarpacağım yirmi altı. Yani benden istenilen cevap yirmi altıymış. Şıklara baktığımızda cevabımız C seçeneğidir. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Güzel bir soru aslında. Yani tamamen yoruma yönelik, tamamen şekli bize çizdiren. Yani bundan beş altı yıl önce şu kırmızı siyah çizgileri bize verirdi. A B arasını isterdi. Şimdi ise o soruyu tamamen sözel hale getirip ufak da şuraya bir ne verilmiş? İşte olayın nerede gerçekleştiği vesaire. ÖSYM de tam bu şekilde soracak arkadaşlar. Yukarıda bir kök var ama asıl kö- soru kökü içeride olacak. Sakın bunu unutmayın. otuz dördüncü sorumuza gelelim. Çağlar birinci şekilde verilen A B C'de dik yamuğu biçimindeki siyah filmli cama sahip, filmli cama sahip otomobilinde kırmızı ışığı beklerken aracı havalandırmak için otomatik camı ok yönünde ikinci şekildeki gibi üçüncü, üç birim aşağı indiriyor. Az önce dediğim hikaye kısmını anladınız umarım. Şimdi B C altı verilmiş. üç birim aşağı indiriyorsa buraya dikkat. Şurası altı olacak tamamı. B C'nin tamamı altı olacak. Şurası üç birim inmiş. Bu da üç o zaman. O zaman buranın altı olduğunu biliyoruz. Sonra tam orta noktası olduğu için tam şuradan birleşecek. Aynı şekilde şöyle orta noktası belirledik. Ve burada bir paralellik var. D C A B'ye paralelse sonuçta bu bir yamuk. Sonuçta bu kenar paralel bir şekilde geleceği için o zaman şu kenarda bu kenara paralel olacak ve eşit olacak. Şöyle iki çizgi yapalım. Her neyse. D C beş verilmiş. beş ise aşağıya beşi indirdim. A B on üç verilmiş. on üç ise şunlara ne yazabiliriz? on üçten beş çıktı. Şunun tamamı on üç verilmiş. sekiz, ikiye böldüm. dört, dört şeklinde. üç, dört, beş özel üçgeni çıktı burada. Peki arkadaşlar siyah yamuktan, büyük siyah yamuktan küçük siyah yamuğu çıkartırsam alanı kaç birim fazladır diyor. Birinci şekilde görülen siyah renkli camın alanı ikinci şekilde görünen siyah renkli camın alanından kaç birim fazladır? Yani ben bu cümleden şunu anlıyorum. Önce bu alanı bulalım. Bakın bu alanı bulmamız kolay. altıyı biliyoruz, yukarıyı biliyoruz. Burası on üç. Tamam mı? Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Ben şuraya büyük A diyorum. Buraya büyük B diyorum. Siyahın tamamı. Şöyle bir şey yapsak A dediğimiz şey alt taban artı üst taban beş artı on üç çarpı yüksekliğimiz nedir? altı bölü iki. Ne gelir buradan arkadaşlar? on sekiz çarpı üç elli dört geldi.
B alana geldim. B alan alt taban artı üst taban. Aşağıda dokuz var. Görüyorsunuz bakın şunun tamamı dokuz. O zaman yukarıda beş var, aşağıda dokuz var. Yüksekliğimiz de üç bölü ikiden ne gelir? on dördü ikiye böldüm yedi. yedi kere üç yirmi bir. Peki elli dörtten yirmi bir çıksın. otuz üç birim kare alan fazlaymış. O zaman bizden istediği cevap da B seçeneğidir diyebiliriz. Bu da güzel soru. Hoş soru. Tamamen günlük hayattan. Sonuçta adam e, camı indirdiğinde aslında geometri sorusu oluşturabiliyorsa günlük hayattan sorular önemli arkadaşlar. Yani siz konu çalışırken sadece yamuğun alanını bilmek, bakın yamuğun alanını bilmek yetmiyor. Ben burada bunu sadece bilerek bu soruyu yapamam. Umarım anlaşılmıştır. Geçelim. otuz beşinci sorumuz, şöyle yaklaştırdım. Dikdörtgen biçimde bir kaşe mavi mürekkebe batırılıp bir kağıda, bas, bir kağıda basıldıktan sonra kırmızı mürekkebe de batırılıp aynı anda aynı kağıdın üzerine basıldığında şekildeki görüntü elde ediliyor. B C iki kök üç verilmiş. Tamam. Peki B C iki kök üç ise hemen şunu da yazalım. Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. iki kök üç. Hatta burası da iki kök üç. B D köşegeninin orta noktasıymış E noktası. O zaman köşegeni çizersek, bakın ben köşegeni çizdiğimde sonuçta dikdörtgende nasıl bir özellik var? Bunu şuraya sizin için çiziyorum. Şöyle bir elinizde dikdörtgen olsun. Mesela rastgele çizdim. Ben bu dikdörtgende şöyle köşegenleri çizersem arkadaşlar, köşegenler birbirini ortalayacak bu şekilde. O zaman iki kök üç, iki kök üç, buraya da iki kök üç yazabiliriz. üç tane eşitlik varsa altmış, altmış, altmış. Devamında otuz derece. Yani burası da iki kök üç, şurası da otuz derece yazdım. Peki, peki iki kök üç sonuçta ne yapabiliriz? Şu kenar buraya gittiği için burada doksan derece, doksan, otuz, altmış. İki tane iç açının toplamı bak otuzla neyi toplarsam altmış olur? otuzu. Peki ikizkenarlık var. Üçgeni dışarıya çıkartıyorum şu şekilde. E burada iki kök üç gördünüz. Şurada otuz var. Burada otuz var. yüz yirmi otuz otuz üçgeni diyor ki bize. Abi diyor yüz yirmi otuz otuz üçgeninde iki, iki, iki kök üç yapacağım diyor. E buraya da x vermiş. O zaman x dediğimiz şey nedir? A seçeneğidir diyebiliriz. Güzel soru. Tabii ki şuradaki B ile H'ı birleştirerek de yapabilirdik. Sonuçta D, D H uzunluğuyla H B uzunluğu da eşit olacak. Burada bir ikizkenar üçgen olacak. iki kök üç, iki, iki kök üç, dört kök üç, dört, dört olacak. doksanda dört varsa otuzda iki olacak. Oradan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben daha kısasını yaptım. Geçtik. otuz altıncı sorumuz. otuz altıncı sorumuz bize diyor ki bir kenarı düz bir zemine temas eden düzgün altıgen şeklindeki, bakın düzgün altıgen üç yüz altmış altıya böldüm. Bir dış açısı altmış derece. Bir kağıt birinci şekilde gösterilen doğrular boyunca kesilerek dört parçaya ayrılıyor. Bu parçalar A sabit noktasına göre A sabit noktasına göre ok yönünde ayrıldığında ikinci e, şekilde elde ediliyormuş. Tamam.
Sonraki açılarda üç tanesi eşitmiş. Görebiliyorum. M B A D'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Sonuçta şu ikizkenar olduğu için ve bir dış açısı altmış derece olduğu için dediğim gibi düzgün çokgenlerde kenar sayısı belli. üç yüz altmışı kenar sayısını bölüyorsunuz, dış açıyı buluyorsunuz. Bu sayede yüz seksenden dış açıyı çıkarınca iç açıyı kolay bir şekilde buluyorsunuz. Yani ben şöyle bir şey yazdım ama onu daha küçük bir şekilde yazalım. Şuraya yüz yirmi yazdım. Peki şuranın otuz olduğunu biliyorum. yüz yirmi otuz otuzdan. Aynı şekilde buranın da otuz olduğunu biliyorum. Ve devamında sonuçta şunlar da otuzdur. Bunların sebebi şurada doksanınız var. Burada da tam ortadan çizdiği için şurada açı ortay olacak altmış altmış. Peki hepsi otuz derece ise yazdım otuzu. Bak eşit olanlara otuzları yazdım. Peki şunlara alfa, alfa, alfa desem. Kaç tane otuz var? dört tane. dört tane otuz yüz yirmi yaptı. Peki kaç tane alfa var? üç alfa var. Bunu yüz seksene eşitlediğimde yüz yirmiyi karşıya aldığımda üç alfa ne getirir arkadaşlar bana? Bakın yüz yirmiyi karşıya aldım. üç alfa bana şuraya yazıyorum. altmış dereceye getirir. Alfa buradan yirmi derecedir. Bakın burada önemli. Alfa yirmi derece buldum. B, D, pardon B, A, D'yi soruyor bana. B burası, A burası, D burası. O zaman şunun içindeki tamamı. Alfa var, otuz var. O zaman alfayı yirmi bulmuştuk. otuzla da toplarsam elli dereceyi bulurum. Cevabımız da E seçeneğidir diyebiliriz. Geçelim otuz yedinci sorumuza. Bir tane monitör var. Hatta iki tane monitör var. Serdar ve Nevin'in bilgisayar monitörleri aşağıda gösterildiği gibi dikdörtgen biçimindedir. Serdar monitöründe görünen, e, görünen içinde o merkezde çeyrek daire bulunan sayfayı Nevin'e mail attığında Nevin'in ekranında çeyrek daire büyüklüğü değişmeden. Bakın bura önemli. Tam bir yeni nesil soru olmuş. Ben de geçenlerde ben de arada soru yazıyorum. Ben de buna benzer bir soru yazmıştım. Tabii ki ben telefondaki e, görüntüyü e, televizyona aktarmıştım. Öyle bir benzer soru zaten. Yine oran orantı da yapacağız. Kenarları taşıyacağız. Bu tarz sorular önemli arkadaşlar. Bakın. Çeyrek daire büyüklüğünü değiştirmeden. Bura önemli. Şimdi A C ve D E köşegen çok güzel. Önce biz normal çemberde uzunlukta yaptığımız gibi merkez gördük, kiriş gördük. Birleştirdim, dik indireceğim. Tabanı iki eş parçaya böleceğim. İkizkenarlığın ispatı zaten bu da. Şimdi bunu indirdim. dokuz dokuz olacak şu şekilde. H'ı bilmiyorum. H kare şöyle yapalım. Şuraya yazayım. H kare eşittir. dokuz çarpı dokuz ile altıyı topladım on altı. dokuz çarpı on altı yüz kırk dört. Yani H ne gelir? on iki gelir. E bu on iki ise arkadaşlar dokuz, on iki, on beş özel üçgeninden O A'yı on beş bulduk. Sonuçta bu görüntüyü buraya atacaktı değil mi? Yani şuradaki mesafe bak tam şuradan tam buraya kadar on beş olacak. Çünkü görüntü, çeyrek daire büyüklüğü değiştirmeden yani R değişmeyecek. R eşittir R olacak. Yani şekil değişse bile, monitör büyüse bile şekil değişmeyecek.
Ee, sorunun bir öncülü olduğu için. O zaman ben şuradan birleştirdiğimde şuraya ne diyebilirim? on beş diyebilirim. Sonra geldik şurada bir şey yazıyor. Bakın F D'den O A çıkartıldığında iki birimmiş. E, F D tamamı, tamam mı? O A neresi? O A'da yarıçap on beş. O zaman ben şuraya on beş yazarsam on beşi negatif olarak vermiş. Karşıya atarsam artı on beş. Topladım on yedi. O zaman F D'yi ne bulduk? on yedi bulduk. Bak burası da on yedi geldi. Peki sekiz on beş, sekiz on beş on yedi özel üçgeninden ben genelde şöyle kodluyorum. sekiz on beş ne yedi? on yedi diye aklımda kodluyorum. Karıştıranlar varsa bunu da kullanabilir. sekiz on beş on yediyi bunu kullandım. Sonra e, burada yine bir öklit yapabilirim. Dikten dikilmiş. on beşin karesi iki yüz yirmi beş eşittir. H kare eşittir P çarpı K'dan sekiz çarpı X. Her iki tarafı bana sekize bölmemi söylüyor. sekizler sadeleşti. X buradan ne geldi arkadaşlar? iki yüz yirmi beş bölü sekiz geldi. Yani soruya ilk baktığınızda direkt şıklara gittiyseniz ya bu nasıl soru falan diyorsanız aslında çok zor bir soru değil arkadaşlar. Cevabımız iki yüz yirmi beş bölü sekiz geldi diyebiliriz. Geçelim otuz sekizinci sorumuz. otuz sekizinci sorumuzu okuyalım. Üzerinde karesel desen bulunan A B C D dikdörtgeni biçimindeki havlu iki kez üst üste katlanarak birinci şekildeki gibi düzlemsel bir, bir zeminde konumlandırılıyor. Havlu A D kenarı sabit tutularak B ve C köşelerinden ok yönünde çekilip karesel desenin tamamı görünecek biçimde ikinci şekildeki gibi düzlemsel zemine serilmiştir. Tamam. Üzeri üstüne katlanacak. İkinci şekilde okey. Paralellik verilmiş. Nereler paralel? A D, E F. Tamam. Katlandığında bile paralelliği bozmayacak demek istiyor şuradaki bilgi bize. Tamam, sağ olasın. Şimdi E F karenin köşegeni tamam. E L, K L ve F K. Ha, şunların hepsi birbirine eşitmiş arkadaşlar. Şöyle tek çizgi, tek çizgi, tek çizgi bırakabiliriz. Sonra ikinci şekildeki karesel desenin alanı yüz altmış iki. Bak buraya dikkat. Ben mesela şu ikinci şekildeki kare dedi ya. Ben bunlara A A desem A'nın karesi eşittir yüz altmış iki ise doğru mu? Ee, ne olur? A dokuz kök iki olur. seksen bir çarpı ikidir bu. O zaman dokuz kök ikiyi ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan birleştirirsem sonuçta karenin köşegenin kök iki katı. Kenarın kök iki katı. dokuz kök iki, dokuz kök iki burası on sekiz. üç eş parçaya bölmüştük. altı, altı, altı. Peki bunların da sonuçta paralellik olduğu için şu altı K L'li olan yeri buraya çiziyorum. Bakın K L şurada sırf rahat görün diye. Peki altı ise şunlar ne olur? üç kök iki, üç kök iki olur. Çünkü doksanın karşısı altı ise kenarları bulmak için kök ikiye bölüyoruz. Eşleniyle çarptığımda altı kök iki bölü ikiden bir kenarı üç kök iki buluyorum. Nasıl kırk beş kırk beşte kök iki ile çarpıyorsanız tersten de kök ikiye böleceksiniz arkadaşlar. Unutmayın bunu.
Peki üç kök ikiyi buldum. Peki ben tam şuradan geçtiğini biliyorum üç kök ikinin. Şimdi arkadaşlar dışarıya çıkardığım kenarda sonuçta ben şuraya üç kök iki, bakın üç kök iki, üç kök iki yazarım. Tamamı da dokuz kök iki idi. Buraya da altı kök iki kaldı. O zaman üç kök ikiyi buraya yazdım. altı kök ikiyi buraya yazdım. Sonuçta şunların kırk beş olduğunu biliyorum. Yani üç kök iki, üç kök iki şurası ne yaptı? altı yaptı. Aynı şekilde altı kök iki ise burası altı, burası altı yaptı. Peki bizden ne istemiş? Ok yönünde kaç santim çekilmiştir diyor. Sonuçta ben çekilme miktarımız nedir? Şuradakidir değil mi? Yani altıdır. Cevabımız C seçeneğidir diyebiliriz. Evet, otuz sekizinci sorumuzu da bu şekilde yaptık. otuz dokuzuncu sorumuza geçelim. Şimdi otuz dokuzuncu sorumuzda şöyle bir bilgi var. Ceren üzerinde birden dörde kadar rakam yazılı olan dört eş, dört adet eş yapboz parçasını kare bir çerçeve içine yerleştirip yapbozu tamamlayacaktır. Buna göre Ceren yapbozu tamamladığında kare çerçeve içerisinde görünümlerinden hangileri elde edilebilir? Şimdi isterseniz verilenlere göre gidelim. Yani şöyle düşünün. Ben mesela dördün yanında ne var? Şöyle bir boşluk var değil mi? dördün yanında boşluk var. Aynı şekilde şurada da bir çıkıntı var. Tamam, bunu yaptık. Şimdi dördün yanına bir gelmiş. biri yatay soktuğunuzda şuraya ne gelir? Şöyle çıkıntı gelir. Aynı şekilde ikiyi ters koyduğunuzda evet devam ediyoruz. Yan tarafına şöyle ne gelecek? E, ikinin tarafında şöyle bir çıkıntı gelecek. E, zaten üçü de o şekilde koyduğumuzda bakın şurada da ne var? Parça var. Tamam, birinci öncül doğru. İkinci öncüle geldim. iki, iki ile başlıyoruz. ikide şöyle çıkıntı var. Şurada ne var? İçe doğru. Peki dördü getirmiş buraya. dördün üstünde ne olacak? Şöyle parça olacak. dördü yan koyduğumda. Peki üçü sonuçta ters de koysam, düz de koysam üçü bu tarafa koyduğumda şu üçün içine doğru girecek. birin zaten üstündeki parçayı görüyorsunuz dışarı doğru. Ve yanındaki parça da şöyle zaten. İkinci öncül de doğru. üçe geldim. üç ile başlıyoruz. üçün üstünde bir çıkıntı var. Ee, yanına bir eklenmiş. biri eklediğimde şurada bir bire doğru bir çıkıntı olacak. Ee, aynı şekilde dördü üst taraftan getirdiğimde dörde doğru bir çıkıntı oldu. ikiye bakalım. ikiyi üst taraftan getirdiğimde burada bir hata var. Bakın ikiyi üst tarafta şöyle dışa doğru olması gereken burada içe doğru. Yani üçüncü öncül olmaz. Sadece bir ve iki, yani cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. Geçelim kırkıncı sorumuza. Şimdi soruyu bir okuyalım. Yandan kesiti birinci şekilde gösterilen havuz tabanındaki B noktasından E noktasına kadar sabit derinlikte olup E noktasından aniden üç yüz metre derinleşiyormuş. Gördüm. Evet, E noktasından aniden üç yüz metre derinleşti. Şuradayken aşağıda üç yüz metre var. Karşıda da beş yüz var, görüyorum. O zaman şöyle yapalım. Bak çözmeye başlayalım aslında soruyu okurken. Şimdi sonuçta tamamı beş yüz, beş metre. Şuradan itibaren beş metre olması için şurayı da birleştiriyorum. beş metre olması için buraya iki metre yazdım. Aşağıya da üç metre yazdım. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Karşıya da iki yazdık. Tam şuradan itibaren iki yüz yirmi metre ise yirmi metreyi de şuraya yazdım. Şuranın da toplam elli metre olduğunu söyleyebiliriz. Tepeden baktığımızda. Şimdi e, B üssü ve E üssü noktaları, B E noktaları su üzerinde iz düşümleri olmak üzere üstten görünümü. Tamam. İkinci şekildeki gibi A, B üssü, C, D karesi biçimdeki olan bu havuz tamamen suyla dolduruluyor. Hacmi isteyecek büyük ihtimalle. B E üssü yirmi metre, C E üssü otuz metre. Buna göre havuzun doldurma işleminde kaç metreküp su kullanılmıştır? Şimdi arkadaşlar sadece şekil bana lazım. Şimdi şurada ben bir dikdörtgenler prizması elde edeceğim. Bakın burası önemli. Şöyle önden görünüm var ya bizim, hani yandan kesit. Şuranın iki olduğunu, buranın yirmi metre olduğunu, buranın da iki olduğunu, fakat yatayın, yatayda ne var? Tepeden baktığınızda elli metre var. Bu şekilde bir dikdörtgenler prizması olduğunu söyleyebiliriz. Artı bu sefer şuraya geldim. Burada ise yine bir dikdörtgenler prizması var. Bunu da çiziyorum şu şekilde. Bu dikdörtgenler prizmasında ise şöyle gösterdik. Ön tarafınızda ne var arkadaşlar? elli metre. Pardon, ön tarafta e, bakalım aynen elli metre var. Sonuçta tabanda da elli metre var. Şuradan. E, devamında pardon elli metre olmayacak bu. yirmi metre, burası otuz metre olacak. Şurayı düzenleyelim. Bakın şurası elli olmayacak, otuz olacak. İyi ki fark ettim. otuz metre. Şimdi otuz metreyi şurayı sildim. otuz metre yazdım. Şöyle de silelim. Neyse. Şimdi elli metre otuz metre, yüksekliğimiz ise beş metre. Bakın yükseklik burası beş metre. Şimdi bu ikisinin hacmi nasıl hesaplanıyor? Dikdörtgenler prizmasındaki hacim A çarpı B çarpı C idi. O zaman ben şöyle bir şey yapsam. Ee, şuradan başlayarak yirmi çarpı elli çarpı iki artı burada ne var? elli çarpı otuz çarpı beş. Şurayı çarptığımda ne olur? yirmi ile ikiyi çarptım kırk. elli ile çarptım iki bin mi? Aynen. Artı burada neyin var? yedi bin beş yüz var. Çünkü beş ile elliyi çarptım iki yüz elli. otuz ile çarptığımda yedi bin beş yüz. Bu ikisini topladığımda dokuz bin beş yüz metreküp su dolmuş olur. Yani dediğim gibi tek tek burada bize neyi hesaplattı? Hacmi hesaplattı diyebilirim. Tabii ki burada üç boyutlu görsellik önemli arkadaşlar. Özellikle bu soruda yani şekli iyi tasarlamak lazım. Ve e, benim tavsiyem bu şekilde kendiniz anlayacağınız şekilde böyle ekstra şekil çizebilirsiniz. Evet, bu şekildeydi çözümlerimiz. Videoya bir beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Eğer gerçekten anlayışlı bir, e, anlaşılır bir video olmuşsa videoya bir beğeni bırakmanızı istiyorum. Kanalımı da inceleyebilirsiniz. Diğer konu anlatım, diğer soru çözümlerime bakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.